Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Aslan AKDULUM. Örnek çizimlere devam ediyorum. Örnekteki şekli çizebilmek için hemen bir orijin belirliyorum. Orijini belirledikten sonra oraya göre daire eksen kesişimlerini çizip daha sonra dıştaki elemanları oluşturmayı planlıyorum. Önce şu orta kısımdan başlayacağım. En büyük daire R, ondan bir küçüğü R kırk. Geliyorum, radius elli. Daha sonra burada radius kırk var. Radius kırkı oluşturdum. Buradan sola doğru yüz milimetre length'e yazıyorum. Daha sonra buraya R otuz ve çap otuz olmak üzere iki tane daire çiziyorum. Diameter otuz. Bir tane daha alıyorum. Bunun da radüsü otuz. Sonra merkezden yüz yirmi milimetre ve elli derece açılı bir çizgi çekmem gerekiyor. Şöyle açtım. Açısı elli ve mesafesi yüz yirmi milimetre. Daha sonra bunun ucunda da çap yirmi ve çap elli bulunuyor. Diameter yirmi onayladık. Yine aynı kısımda diameter elli milimetre bulunuyor. Sonra bunun şuradaki radüslerini yapabiliriz. Fillete giriyorum. Şu sol taraftaki radüsüm kırk. Trim'i kapatıyorum. bir, iki kalacak. bir, iki kalacak. Bunu onaylıyorum. Daha sonra şu üstteki R altmış olması gerekiyor. Şöyle bir, iki kalacak. bir, iki kalacak. Bunu onaylıyorum. Onayladıktan sonra şu sağdaki sekiz çap sekiz olan altı tane daireyi elde etmek istiyorum. Bunun için merkezden sağa doğru yirmi milimetre gitmem gerekiyor. Daha sonra bu yirmi milimetrenin ucuna çap yirmi sekiz ve R yirmi iki çizmem lazım. Diameter, diameter yirmi sekiz ve radius yirmi iki. Evet, şunu, şunu ve şunları eksen çizgisi yapalım. Karışmaması için.
Daha sonra bu yörünge üstünde daire oluşturmam gerekecek. Şuradan otokurserden kuadrant alıyorum. Buraya diameter sekiz çiziyorum. Bunu çoğaltacağım. Transform'dan rotate ile şu daireyi dönme merkezi burası olacak. altı tane üç yüz altmış derecede döndüreceğim. Şu şekilde döndürdüm. Döndürdükten sonra şu kısımları yapmam gerekiyor. Bunun için şu merkezli R yirmi yedi açmam lazım. Daireye geldim. Şu merkezden radius yirmi yedi oluşturdum. Daha sonra şuradaki onu oluşturmak için de offset'i kullanıyorum. Distance beş, both sides her iki tarafa şu şekilde oluşturduk. Şunları tekrar ana çizgi haline getiriyorum. Fazlalıkları buluyoruz. Şunları da delete ile siliyorum. Şimdi bütün köşeleri R dört yapmam gerekecek. Fillet'ten şu trim'i açıyorum tekrar. dört enter. Şöyle köşelere radius oluşturuyoruz. Evet, görünüşe göre çizim burada tamamlanmış oldu. Bir sonraki çizimde devam edeceğim. Buradan kaydediyorum. yirmi yedi. Yeni bir sayfa. Çizgi kalınlığını ayarlayayım. Yeni çizimimiz şöyle bir anahtar. Yine öncelikle şu sol taraftan başlayacağım. Bir altıgen çizmem gerekiyor. Altıgenimizin E ölçüsü otuz. Wireframe'den poligona giriyorum. Şöyle oluşturduk. Bunun radüsü on beş olması lazım. Çünkü şu uçtan uca, yani E ölçüsü otuz olduğuna göre yarısı on beş oluyor. Yalnız şekli dairenin içinde olacak. Onun için şöyle corner yapıyorum. Ve dönme açısını otuz derece olarak ayarladım. Şöyle bir şekil elde etmem gerekiyor. Radius on beş, corner, dönme açısı otuz derece. Daha sonra şu uçtan ve alt uçtan R on beş çizmem gerekiyor. Geliyorum buraya. Açtık. Radüsümüz on beş. Alt baştan radüsümüz on beş. Ve merkezden R otuz, radius otuz. Şimdi bunları buduyorum. Şu hale getiriyoruz. Anahtarımızın bu başı tamamlanmış oldu. Şimdi eksenler arasında yüz seksen beş milimetre var. Bunun merkezinden sağa doğru yüz seksen beş milimetre uzunluk alıyorum. Bunu şu şekilde incelteyim ve eksen çizgisi haline getireyim karışmaması için. Sonra tam şu köşesinden yüz seksen beş daha çizmem gerekiyor. Bunun için şöyle drafting'den ölçülendirebiliriz. Şu kesişim noktasıyla bu kesişim arası yedi buçuk. Dolayısıyla bunu offsetleyeceğim. yedi nokta beş milimetre. Seçilen tarafa selected side diyorum. Aldım, buraya öteledim. Bunu onayladık. Onayladıktan sonra şimdi bu çizimi şu baş tarafını bu tarafa önce transfer edeceğim. Ondan sonra da döndüreceğim. Transform'dan Translate'e geliyorum. Daha sonra taşıyacağım nesneleri seçiyorum. End Selection'a basıyorum. Vector From kısmında Reselect'e basıyorum. Merkezi burasıydı. Buradan alıyorum. Şu alt taraftaki eksenin ucuna götürüyorum. Buradaki bir tane seçimimizde bir hata olmuş. Eksik olmuş. Şurada var. Evet. Böyle taşımış olduk. Daha sonra bunu yüz seksen derece döndüreceğim Rotate'den. Şöyle nesneleri seçiyorum. End Selection. Dönme merkezi şu kısım. Bunu move yapacağız ve yüz seksen derece döndüreceğiz. Şu şekilde olması gerekiyor. Daha sonra bunu yedi buçuk yukarı, yedi buçuk aşağı offsetleyeceğim. Offsetliyorum. Yukarı, aşağı. Bunu onayladım. Şu dıştakileri ana çizgi yapıyorum. Fazlalıkları buluyorum. R otuzlar var. R otuzları ekleyeceğim. Fillet, radius otuz. Şu trimi kapatıyorum.
Şu dıştaki çizgiyi seçmemiz daha doğru olacak. Dıştaki ile burası kalacak bu, bu, bu. Sağ tarafa gidiyorum. Bu şekilde filletlerimi oluşturuyorum. Sonra fazla kısımları buluyoruz. Clear Colors dedik ve sağ tuş fitle çizimimiz tamamlanmış oldu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.